Selda Gül Çetinkaya.
Ahmet burnu kime benziyor biliyor musun? Tahmin et.
Sana benziyordur herhalde.
Babana benziyor.
Hakaret etme çocuğuma ya. Biz niye doktoru değiştirdik?
Ya bu doktor daha iyiymiş. Herkes öyle söylüyordu. Ondan.
Görkem Bilgel.
İlk gelişimiz değil mi? Hazır mısınız?
Ahmet. Kalp atışları.
Devrem.
Nöbetten geldim abi, uyuyacağım. Ne var?
Ya biliyorum, ben de uyumadan seni yakalayayım dedim. Sana bir işim düştü.
Deniz meselesiyle ilgili bir şey isteyeceksin.
Ya kafama bir şey takıldı be Devrem. Şimdi biz polisken bu TKNA'yı zor bulduk. Çok nadir bulunan bir şey bu. Değil mi? Bu herif nasıl buluyor? Demek ki bunun belirli bir satıcısı var.
İçeride onun satıcısı.
İçeride mi? İş devam ediyor hala.
Devrem, herkes senden kaçıyor. Niye? Çünkü sana dokunan yanıyor oğlum. Sen şu anda görevde değilsin ki. Ben bütün bu bilgileri sana veremem. Sen de biliyorsun bunu.
Ya oğlum hapishanedeki adamın ismini vereceksin ya. Ben ne yapacağım hapishanedeki adama? Biliyorsun seni rahat bırakmam şimdi ben ha. İsmi ver git yatıyor. Hadi be Devrem.
Her şey yolunda, herhangi bir sorun yok. Bir ay sonra görüşmek üzere.
Hülya Hocam, ah, çok affedersiniz Hülya Hocam, ben müsaitsiniz sanıyordum.
Buyurun hocam.
Ya sizi birini yönlendirecektim de ilgilenir misiniz?
Tabii ki, tabii.
Teşekkürler. Özür dilerim, tekrardan rahatsız ettim Görkem Hanım.
Görkem.
Görkem Hanım. Şöyle uzatın bacaklarınızı, bir uzanın. Uzatın bacaklarınızı.
Hamileymiş. Hamile olduğunu biliyor muydun? Biliyor muydun hamile olduğunu? Hamile olduğunu biliyor muydun? Kendine gel. Mehmet Emir. Derhal. Haberin var mıydı? Hı? Biliyor muydun? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. O zaman değişen hiçbir şey yok. Her şey yolunda.